Herkese selam. İnfaza devam arkadaşlar. Bugün Arda kardeşimle beraber SmackDown WWE 2K18 oynuyoruz. Arda hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
Arkadaşlar uzun zamandan beri video gelmiyordu. Biz de PlayStation 4'te şu an arkadaşlar WWE 2K18 Royal Rumble 30 kişilik oynayalım dedik. Kanka bu arada sen tekrar hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim kanka, Allah'a çok şükür. Devam ediyor hayat. Korona falan. Öyle. Devam ediyoruz yani.
Aynen, Allah'a emanet gidiyoruz. Arkadaşlar Undertaker benim, Kane de Arda. Kanka istersen hemen maça başlayalım.
Aynen.
Bir girişimizi yapalım.
Aynen arkadaşlar, başlayalım.
Arkadaşlar dediğimiz gibi uzun zamandan beri video gelmiyordu. Neden gelmiyordu arkadaşlar? Arkadaşlar şimdi canımız istemiyordu ama artık arkadaşlar düzene sokacağım. Şimdi bu korona işlerinden dolayı evde bolca vaktimiz oluyor. Ve bu vakitleri tabii ki de değerlendireceğiz. Arkadaşlar burada çekmemizi istediğiniz farklı farklı videolar varsa, oyunlar daha doğrusu. Oyunlar varsa onları da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Onları da çekeriz hep beraber. Değil mi Arda?
Aynen.
Şimdi bir oyuna gireceğiz. Arkadaşlar Undertaker ben başlıyorum.
And ladies and gentlemen, we're underway here with the Royal Rumble
Aynen arkadaşlar. Furkan başlıyor Undertaker'la.
Aynen.
match.
Arkadaşlar motorcu Undertaker aldık.
As always, the luck of the draw is so important here
Furkan'ın has adamı.
Aynen.
tonight. If you can score the number somewhere in the mid to late 20s, you have to like your chances of winning.
Ben şunu ben arkadaşlar bir halledeyim hemen. Arkadaşlar Royal Rumble'ın zaten mantığını biliyorsunuzdur.
The last time I heard San Antonio this loud was when we were last here for the Royal Rumble.
Bilmeyenler için hemen anlatayım. Adamı sağdan dışarı atmaya çalışıyorsunuz. Olay bu. Bu arada Arda geliyor.
Aynen arkadaşlar. Şimdi ben geliyorum 3 numara olarak.
This would be extremely tough to go the distance from here.
Şöyle hemen git abim bakalım. Hı. Arkadaşlar bakın şu şekilde.
Böyle
There's the elimination,
Gördüğünüz gibi.
atıyoruz arkadaşlar.
Byron. That was
Ben de Kane
Bitti.
amazing.
olarak geliyorum arkadaşlar.
Aynen.
Let's quickly get your opinion on The Undertaker.
98 Kane.
I can't wait to see his plan of attack.
Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada biz Arda ile kapışmayacağız şu anlık.
What do you expect from him? It's widely known that the Royal Rumble match includes WWE's best
Hani sona kalasıya kadar kapışmayacağız. Sona kaldığımızda arkadaşlar kapışacağız.
Kanka gel aynı hareket yapalım.
competitors, and tonight's match furthers that
Aynen aynen gel.
1, 2, 3.
amazing legacy. It's simple. He needs to save his
Eyvallah eyvallah.
Eyvallah eyvallah.
energy and seize the
Bugün de coşuyoruz
<laughs>
opportunity in there until the final elimination if he wants to have his hand raised at the end of this one.
arkadaşlar. Şöyle bakalım diğer rakibimiz kim olacak? Ya bize karşı rakibimiz yok arkadaşlar bizim de.
Varsa bizden iyisi o da bizden birisi. Hadi bakalım.
Eyvallah eyvallah. Şimdi şu gelen şahısı bir indirelim.
Entry number 4. Who's it going to be?
Aynen. Arkadaşlar bu arada arkada salak bir tane spiker konuşuyor olabilir.
Aiden English
Onu siz
Aynen.
is on his way in.
aldırmayın, siz bizi dinleyin.
Aynen arkadaşlar. Aiden English'i ben de bir seçeyim. Şöyle.
Ben kim hareket yapıyorum koçum.
Now we have Kane on the attack.
Oğlum adama bir tekme attım, adamın hayatı sorgulandı.
Adamın hayatı kaydı arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi. Kane'e de tam bakımını be. Ben de izleyeyim arkadaşlar şöyle. Gitmeyecek gibi.
A clubbing.
Koçum hadi bay bay.
There's the elimination, Byron.
Gitti lan, bu ne?
That was amazing.
Oğlum bu Aiden English çok güçsüz lan. NXT'den yeni şey bu. NXT'den yeni aldık biz bunu.
Lan bir daha gelme koçum bak. Sen...
<clears throat> Sen bir daha gelme.
<laughs> Hayır sen bir daha gelme Royal Rumble'a.
Here we go with number 5.
Tek diyor arkadaşlar çünkü.
Here's Cesaro.
Arkadaşlar şu anda oyun modu normal zorlukta.
Cesaro güzel. Aynen arkadaşlar.
Hani eğer isterseniz en zor modda da oynayabiliriz.
Akan biz ne yapıyoruz ya?
<laughs>
Kardeşim sen benim adam kardeşime vurmaya utanmıyor musun?
Kardeşim utandığı için vuramadı bak. Şunu bir kaldır.
Hadi tamam.
Oğlum adam, oğlum mafya gibiyiz ya. Adam ben atıyorum, sen dövüyorsun falan. Abi ne yapıyor lan bu?
Abi motorcu Undertaker.
Now we have Kane on the attack.
Arkadaşlar motorcu Undertaker uçuyor ya. Bir daha geliyor. Lan, kalk. Keşke ikimiz birden vursak şöyle.
Oh, what? Who's it going to be, fellas?
Oo bir saniye.
Kardeşim hayırdır ya.
Kardeşim pardon.
Dosta korku düşman huzur.
Aynen bugün de dostluk var düşman hazır veriyoruz
He's showing absolutely
Big
arkadaşlar.
no pity now, guys.
Show.
It's Big Show
İn aşağı.
Big Show Reis geliyor.
Big Show'u da halledelim arkadaşlar.
You better look out now.
Cesaro'yu hallettik. Şimdi Big Show.
Big Show yavaş ol koçum. Yavaş ol koçum.
Not going to win many matches with that move.
Big Show hoş geldin hediyesi verdik.
Oğlum şu ikisinin tekmesi çok iyi değil mi ya?
Aynen hayvan gibi oturtturuyorlar ha. Kalk lan Big Show. Hadi abi geldiğin gibi git bakalım sen. Şöyle hemen hemen git
He'll have a tough
Aa,
kardeşim.
time shaking the cobwebs loose after
Cesaro gitmedi.
Bu gitmeyecek.
that.
Big Show da gitmeyecek arkadaşlar büyük ihtimalle. Çünkü Big Show
Gidecek. Gitti lan.
There's the
gitti lan.
Helal lan.
elimination, Byron. That was amazing.
Big Show arkadaşlar 2 yiyor. Arkadaşlar kolay kolay eliyoruz herkese ya.
Bu arkadaşlar inanmayanlar olursa normalde gösteririz yani, hiç değişmeden yani.
Aynen. Oyun modu normal arkadaşlar. Zaten oyunun profesyoneli olmuş iyice.
Up and we're up to 7 already?
Onu lan sen benim kardeşim ha.
Cesaro not looking so great right now, but it's going to take a lot more than that to stop him here tonight.
Eric Rowan oğlum hep, bugün de hep ayılar geliyor ha.
Hakikaten arkadaşlar.
Yeah, but of the guys in the ring right now, he's just as
Kanka ben Cesaro'yu
Bakalım bunları bir halledelim.
capable as any
alayım.
Tamam.
of winning this thing and going on to WrestleMania.
Sen Eric'i al.
I know it's early, but if
Undertaker uçuyor bildiğin ya.
Undertaker Superman'e bağlamış arkadaşlar.
things stay the way they are, winning this match might just be a pipe dream for him.
Eric git abi bakalım sen de. Çok çok durdu arkadaşlar. Çok durdu. Bizden çok durdu ya. Git abi hadi. Oğlum oraya gitmeseydin iyiydi.
Adam bana reverse yaptı ya.
Oha!
Oo çok slam.
Chokeslam yedim lan. Ulan Eric, ulan Eric sen bittin benim hareketim ha.
We're witnessing a level of punishment that can only
Gittin koçum.
Arkadaşlar bu arada takipte kalın.
be described as severe.
Red Dead Redemption videoları Furkan'ın kanalına, Furkan oynayacak. GTA videoları gelecek.
So we're about to see number
Aynen.
Takipte kalın arkadaşlar yani.
8 now.
Bunun müjdelerini veriyorum.
Arkadaşlar onları da halledeceğiz arkadaşlar.
Look out.
Güzel bir şekilde.
Here he comes, guys. And you know, he could be a major difference maker here.
Gerizekalı Cesaro çık abi bakayım ya. Arkadaşlar bu arada videoyu normalde biz 1080p çekecektik ama bulamadık arkadaşlar. Ayarı yapamadık bir türlü.
And gets out of there's the
720'de kaldı bu.
Yapıyor.
elimination, Corey. What took him so long?
Aa abi Kane'i nasıl attı gördün mü?
Allah göremedim.
Winds up and lands the overhand punch.
Kara çünkü iki kişi bana dalıyordu şu an ama Kane'in gitmesi de arkadaşlar acayip oldu yani şu an.
Ben 9 olarak bir daha geleceğim.
Oğlum beni de atıyorlar şu an.
Adamın refleksi kuvvetli herhalde.
He may have discovered his favorite move.
Oğlum ne oluyor oğlum ya? Bunlar iki kişi arkadaşlar beni araya aldılar.
Clearly on a mission here.
Hayır Eric sen de git abi bakın. Undertaker öldü arkadaşlar.
He's simply reminding him that he's here.
Kanki bir adamın boynuna hani daha demin Akam'ın vurduğu gibi vurursan adam ölüyormuş direkt.
We're about to get another one.
Valla.
<clears throat> Ben öyle duydum yani.
Oh, no, it's Brock
Şu Eric'i arkadaşlar.
Brock
Aa, Brock Lesnar
Lesnar.
Lesnar olarak geliyorum.
geliyor. Sen mi geliyorsun?
Evet, senin ezeli rakibin.
Eyvallah.
He catches
Eyvallah eyvallah.
Aynen. Arkadaşlar
<laughs>
amazing acrobatic move.
bizim hasmımız da şu an dostumuz oldu.
Brock Lesnar direkt ben finisher'la geldim zaten.
Arkadaşlar işte.
Adamı vuramıyorum kolsuz gibi. Hayırdır kardeşim.
Nice job by Brock Lesnar there.
Oğlum ne oluyor kardeşim?
Bir kalk bakalım, bir kalk bakalım. Eric Rowan sen.
Eric sen abim bir gel bakalım.
Eric sen kime at dedim bak koçum.
Çık abi sen bir Eric. Çok, çok durdu arkadaşlar. Gitmiyor ya.
Ha ben ona bir finisher çekeyim.
The Undertaker is
Aa, finisher'ım
Ya da neyse.
not someone to sleep on.
vardı.
Ha finisher'ım vardı. Oğlum ben direkt finisher'la geldim lan.
Onu at o zaman sen Sezar mısın?
Sen Cesaro.
Rezar mısın? Gel abi bakayım seni döveyim bir.
He delivers a heart. That's a shocking elimination if you ask me.
Attım.
Number 10 will be joining us momentarily.
Arkadaşlar. Eric hakikaten çok durdu be.
Oğlum bu Eric niye adama koşup mu gelmem lazım?
It's Jimmy Uso on the way.
Kanka şey yap.
Hayır bakalım.
You better look out now.
X dedi çevire.
Oğlum seni sikmişti geldi kanka. Jimmy Uso'ya yap bence.
Hoş geldin hediyesi vereyim arkadaşlar ben bir Jimmy Uso'ya. Gel abi bakayım sen. Şöyle hoş geldin hediyesi.
There he is, time elimination.
Oğlum direkt gitti lan Eric.
Aa keşke aslında acaba Chokeslam'la dışarı ataydım keşke ben bunu arkadaşlar.
Aa aynen.
Neyse.
Did you see the impact on that?
Ben onu finisher'la atayım mı? Ha pardon.
Wow.
Dostluk korku düşman huzur özür dilerim.
Aynen Arda yine dosta korku düşman huzur veriyorum bugün de.
Jimmy kalk oğlum.
Kalk abi bakayım Jimmy.
Ayıp.
Undertaker.
Benim bacağım kadar boyu var ama.
<laughs> Arkadaşlar işte.
Here comes the
Bir
Ya abi sen benim...
workhorse, guys.
de Kalisto geliyormuş.
Allah.
History tells us they will spend the
Arkadaşlar.
Furkan.
most time
Arkadaşlar.
Bu iş dostluktan çıkıyor.
only to come up short for their efforts.
Ay, Kevin Owens geliyor.
And now here's Kevin Owens.
Lan yeter.
Arkadaşlar.
Lan sen Arda'nın yapamadın arkadaşlar.
Undertaker got him there.
Var biz bitirelim şu işi. Böyle çevirmeyecek mi aslında ben bir yavşa? Ha güzel.
Güzel. Evet gidiyor.
Arkadaşlar finisher'la bunu... Allah yapamadım lan.
Undertaker looking mortal here.
Karşıladı, karşıladı kanka.
Ne oldu lan? Karşılamamış.
Gas left in the tank,
Karşılamamış.
Karşılamadı mı?
though.
Yo finisher'la duruyor ama.
If things don't change in a hurry, this has
Bir şey oldu ama.
Ben Kevin Owens'ı direkt atsam mı?
all the makings of a short evening for him.
Ben mi yap? O yapmış.
Brock Lesnar go, and that's an elimination right there,
Kevin Owens direkt gitti.
Kanka.
guys, with an exclamation point, no
Jimmy hayırdır kardeşim sen ya?
At onu.
less.
Finisher'ı çek artık artık. Birimiz yapamaz artık şu yavşak finisher'ı ya. Çok durdu arkadaşlar be.
Aa dur bir kanka ben tam atıyorum.
At artık.
Hadi kardeşim iyi akşamlar.
The WWE Universe is counting in number 12.
Eyvallah eyvallah.
Biri daha geliyor.
Come on da halledeceğiz. Luke
Luke Harper.
Luke Harper is heading his way.
Harper.
Oğlum baya bu adamın boyu baya uzun bizim kadar var ama super kick çekiyor yani.
He tackles him to the
<laughs> Aynen.
Nasıl oluyor bilmiyorum.
ground.
Onu da anlayamadık arkadaşlar.
Bak senin finish geldi. Sen bunu bir geldiği gibi at. Yolla bakalım.
Aynen sen onu bir köşeye at bakayım ben. Bak geri.
Köşeye attım. Ne kadar güzel attım köşeye ama.
Ben oğlum bak ağzına
The Undertaker is a force within the
Undertaker.
vururum.
ring.
Undertaker.
Kaldıralım arkadaşlar şunu bir. Kalk abi. Şöyle git bakalım sen köşeye git. Şöyle abi uç bakalım hadi hadi.
Ya Allah Allah.
Arkadaşlar bu ne lan? Adam ölmek istemiyor ya.
Hayırdır ya?
Kardeşim bir şey yok lan, biz öldük geldik, hiç sıkıntı yok.
Counting it down, who is it going to be?
Sıkıntı, iyi güzel. Bakalım şuraya sen.
And he lands the big boot.
Randy Orton geliyor ya.
The Apex Predator
Bu ne
Arkadaşlar bugün de kadro
is here
ya?
sağlam.
and ready to strike.
Videonun özeline.
Videonun dışında hiç böyle karakterler çıkmaz.
Aynen. Videonun şerefine arkadaşlar kadro sağlamlaştı.
Kalk kardeşim.
Arkadaşlar Randy Orton. Kardeşim kime nasip kime kısmet.
Oh, yeah, here's
Oğlum bana niye böyle vuruyor lan?
Dur bakalım seni çevireyim.
Ben gidiyorum galiba.
Git bakalım sen şöyle. Heh şu dur dur. İnşallah orayı
Ben gidiyorum.
Looks like we might get it.
engellemezsiniz.
Aa ben oyun durdum yanlışlıkla, pardon arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar Arda heyecandan. <laughs> Bırak abi kardeşim be. Kardeşim bırakır mısın?
Arkadaşlar üçgen options çok yakın olduğu için yanlış kelime kusura bakmayın.
Ah be.
I think Undertaker's opponent's
Arkadaşlar Randy Orton finisher'la
Oğlum bu
about to
gönderiyordum.
bir daha beni atmaya çalışıyor lan.
his last.
Öldüm arkadaşlar.
Akıllanmadı bu. Hadi kardeşim at bakayım.
Get ready.
Arkadaşlar az önceki olayı.
Ne oldu?
Arkadaşlar az önce şurada atmaya çalışıyordum Randy Orton'u.
Enzo Amore is heading this way.
Kalktı oradan. Finisher'da reverse'da karşıladı.
Bacak omuz.
Yazıklar olsun ya Randy
Lan.
Nice job by Brock Lesnar there.
Orton'a. Bu Randy Orton'u bir halledelim.
Oğlum bu Enzo Amore geldi ya. Bu nasıl bir insan ya?
Here he goes.
Arkadaşlar gidebilirim.
Aha sen gidiyorsun kanka.
A crushing elbow delivered.
Gittim aynen.
And there's the elimination.
Güzel attı ama.
Arkadaşlar gittik. 15 olarak hemen geri geleceğiz. Reverse'ü kaçırdık arkadaşlar ya. Böyle bir hata yapmamız gerekiyordu normalde ama.
Aynen ama yapacak bir şey yok. Adam finisher'la attı çünkü.
Aynen.
Enzo Amore kalk bakayım.
Randy Orton. İnşallah ve Randy Orton bekledim. Ecel geliyor şimdi. Ecel arkadaşlar 4 saniye sonra haritaya giriş yapacak.
Number 15 incoming, boys.
3, 2, 1.
Oğlum bro da atla lan.
Allah Allah.
Oğlum benim bugün ikinci atılışım ha. Başlayacağım böyle işe.
Oh, yeah, he looks super focused.
<laughs> Arkadaşlar.
Benim şansım niye böyle ya?
Bekle. Ecel şu an haritaya giriş yaptı arkadaşlar.
Bobby Roode.
Randy Orton gel bakalım abi sen. Enzo Amore'yi mi alacağız yine? Neyse Enzo Amore.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
O Enzo Amore gidiyordu arkadaşlar ve son anda kurtuldu.
Oy!
Randy Orton.
God, what a stiff shot.
Yürü abi sen.
Bu
Yürü abi çık.
And right on the mark.
arada o %1 olan bir şey kanka ha. Öyle yani.
Aynen. Çık git lan.
Nice job getting out of trouble
Böyle
Çık git
there.
atmak çok zor oluyor.
lan.
Talk about a great.
Allah arkadaşlar arkadan gördüğünüz gibi kalleşler.
Luke Harper. Ben geliyorum.
Durun bir abim be.
Randy Orton'un bir yumrukluk gücü kalmıştı.
Aynen arkadaşlar da dosta korku düşman huzur veren Luke Harper.
And now it's
Yavşa.
Bir kez.
Onu ellemeyin. Ona ben batayım.
Ah
Ah be.
Pearce
Arkadaşlar yani adamlar <laughs> gitmiyor yani arkadaşlar, gitmiyorlar.
İkimiz ayağını söyledik. Enzo Amore sırtına cırmak attı.
Kardeşim.
Kedi misin
<laughs>
This is a level of destruction no one was expecting.
koçum? Kedi misin?
Arkadaşlar biz gidebiliriz.
Harper bir şey söyleyeceğim.
Yeter diyor. Şey bir
Just making his
Luke Harper bir dursana kanka.
kez abi sen onu döve bakayım.
presence felt there. His clothesline.
Sen bir kes misin Arda?
There's the
Hı hı.
Tamam nice.
elimination, Byron.
Luke Harper bana bir daha vursan
Randy gel bakayım abi sen.
This is some great
senin ağzına yüzüne batırırım.
Oo beni arkadaşlar Randy Orton indirdi de hayırdır abi bakayım sen.
Flips the script on him
Öyle yok.
Git bakalım koçum.
There's the elimination.
Ha nasıl gittin ama? Nasıl gittin?
Randy Orton'a devam var, sen çok durdun biliyorum. Allah Arda hallet.
Boy, the time just flies, doesn't it?
Kalk lan kalk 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 kalk.
Randy git artık be.
Hideo Itami
Double team yapsa mıydık?
Keşke yapsaydık.
Keşke yapaydık, ben basamadım ya.
Looks like Randy Orton has broken a sweat.
Aynen. Oğlum sen şeyi biliyor musun kanka?
Don't be surprised if he shrugs it off and comes back more motivated than ever.
Geçen ben bir tane Royal Rumble'da yaptım. Kane'la Undertaker bildiğin
Hey, if he can't handle a little
Ha.
ikili chokeslam çektiler.
punishment here and there, maybe he has no business
Şu video itemi ulan
Hideo
being in the
arkadaşlar gidiyoruz.
Itami.
Royal Rumble match. I guarantee
Arkadaşlar gitmem hemen öyle.
Hayırdır? Hayırdır Hideo Itami?
game show on the WWE Network will be talking about how he struggled getting out of the gate here
Hayırdır lan? Bacağımız kadar boyum var. Türlü türlü huyum var.
Gelmişti arkadaşlar.
tonight.
Abi ben yine gittim.
Allah!
3 oldu 3.
Oo <laughs> Arda. Kardeşim bugün de arkadaşlar basamadık.
Şansıma sıçayım ya. Tam videoya denk geldi ya.
He slams him down with authority.
Arkadaşlar Arda'ya atan atana yani.
3 oldu ya. 3 3. Adam tokat attı lan. <laughs>
<laughs> Gidiyor itemi ne yapıyorsun lan?
It's
Shawn Michaels.
Shawn Michaels 98 olarak geliyorum.
Bu sefer gitmeyeceğim.
İyi iyi.
Gitmek istemiyorum yani bu adamla.
someone's going to feel some sweet
Arda sen de hakikaten bir sürü iyi adam geldi.
HBK olarak.
Randy Orton gitti arkadaşlar.
Bizim kolumuza mı sıçayım ben ya?
Allah basamadım. Adamsın.
Ha ne oldu koçum?
acrobatics.
Şunu bir... Ah.
What offense Shawn Michaels is showing at this point.
Bu hareket iyi ya bayağı. Şöyle bakalım. Hadi gel. Ya.
Allah Allah.
Ulan video itemi.
Who knows what's broken in there?
Çık git lan.
Bruverse'den bıktım ya. En çok Bruverse'ydim ben WWE tarihinde.
Şunu hallet. Bakalım diğer salak kim geliyor.
Kalk kardeşim kalk kalk kalk. Bir de John Cena geliyormuş.
Dın dın dın.
Braun Strowman geliyormuş. Hepimiz atıyoruz. Sen kime atmıştın mesela?
Dodges trouble there.
Ben çok şey attım.
You got that right, Michael.
Abi bana nasıl?
Hiç hatırlamıyorum kardeşim.
Elimination written all over it.
Shinsuke. Abi ben ipin içine girdim daha demin.
It's Shinsuke Nakamura. This is an interesting change of events.
Shinsuke Nakamura geliyor. Ben bu adamı seviyorum. Ben dalga geçiyorum ama.
Arkadaşlar bu adam fişek ya reis.
And Byron, you never want to find yourself in a spot like this.
Berber tipi var tam bu adamda. O arkadaşlar ikimiz
Sen nasıl atmaya çalışıyorsun beni?
Especially a Royal Rumble match, Michael.
birden gidiyoruz lan. Arkadaşlar gidiyorum.
Aa ben gidiyorum vallahi ben de gidiyorum.
Gitmeyiz lan biz.
That could have been disastrous, Byron.
Oh beni de bıraktı arkadaşlar.
No doubt. In fact, I'm a little surprised
Gitmeyeceğim anladı tabi. Öyle bırakacaksın keşke.
Shinsuke Nakamura hayırdır sen benim kardeşimi atıyordun.
there.
Ne oldu kardeşim?
Allah! Ne oluyor lan orada?
Ne oldu? Bizi üzenin canını üzerim.
Taken down with a beaut.
Canını sıkmayın. Ne oldu kardeşim?
Canımıza sıkanın kafasına sıkarız arkadaşlar.
Anladım.
Bu da öyle bilinsin.
Oh, we have a new
Noam Dar.
Çakamadım.
superstar entering the fray here.
Arkadaşlar bizim Furkan'la bunun hakkında bir esprimiz var da neyse.
<laughs> Arkadaşlar Dar Reis gelmiş. Allah ne oluyor oğlum? Arkadaşlar.
Dostu korku düşmanı hazır.
Aynen Arda'nın indir onu bir.
Çat indirdim. Sen kaçtayız şu anda? Kaç kişi geldi?
Hatırlamıyorum ki herhalde 20 21 bu 20. herhalde bu. Gelen.
Ya abi Noam Dar.
Abicim.
Abicim beni bir bırak.
Aynen. Abi buraya kadar taşıyamazsın sen beni gidiyor itemi. Dedim ben arkadaşlar.
Tam ipte. Tam ipin ucundaydı.
Tam ucucuna. Ucucuna.
Video değil mi? Ne kadar saçma.
Bobby Roode sinirlen.
Karl Anderson.
Yat aşağı diyor Bobby Roode. Kalk abim bakayım. Git abim artık hadi video itemi. Oraya değil de neyse oraya git. Bobby Roode sinirlendi diye.
Signature çekiyordum, adam signature'ımı karşıladı ya.
Karl Anderson'ı ben halledeyim. Çünkü onun kafaya uçmama gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar kime nasip kime kısmet.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Adama spear'la uçtun lan.
<laughs> Aynen.
O nasıl bir hareket oğlum?
Allah.
Abi adam ne yapıyor lan?
Süper kick yedik. Bunu bir gebertem de.
Benim hareketlerimi mi kullanıyor? Hadi bakalım.
Arkadaşlar SmackDown zaten herkes birbirinin hareketini çalıyor ya.
Aynen.
Bir dur koçum be. Bir reverse yapan be.
Aynen bir reverse yani. Sin Cara geliyor lan.
He, hep sen mi öldüreceksin? Aa Sin Cara. Aha gitmedi be.
Of of, Noamlara bir tekme atmışım Furkan.
Arda yine dostu korku düşmanı huzuru veriyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
<laughs> Kanka ne oldu tabii kankacığım. Ya Sin Cara öyle hareket yapmak olmaz. İcraat lazım peki.
Whoa, down
Arda ne yapıyor?
Ben evet icraatı gördüm.
<laughs> Evet Arda şu an gördüğünüz gibi icraatlı arkadaşlar.
Ne oldu?
Şu Karl Anderson mıydı şu sakat? Gel bakalım sakat sinek.
Benim bir daha şey çıktı. Hop. Shot. Oğlum adamın kafası benim bir yerime girdi.
Kalk abim.
Ben seni finisher'la atayım mı?
Kalk abim. Şöyle git bakalım. Ya Noam Dar bir dur be abim be. Abicim beni bir bırak be.
Sin Cara gidiyordu.
Yeter diyor. Yeter diyor. Şey çık diyor Noam Dar artık. Çok durdu arkadaşlar bu da. Bu da çok durdu.
Oğlum bu Sin Cara nasıl bir manyak lan?
Çıktım. Şöyle git, şöyle git. Ha, şöyle git abi.
Kanka senin Bobby Roode da iyi savaşıyor ha.
Hakikaten ha arkadaşlar gitmiyor yani.
Adam öldü, gömmeyi unuttular.
Tabloda oraya. Finisher'ımız, intromuz bir şeyimiz yok muydu bizim? Ha, signature'ımız varmış. O zaman bunu ben halledeyim.
Kanka ben gidiyorum.
Bekle. Arkadaşlar yine çok slam yedik.
Yine çok siren yedik. Bugün de çok siren yiyiz.
Arkadaşlar ben ne zaman Arda'ya yardıma gidecek olsam çok slam yiyoruz. Hayırlısı.
Hemen gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Gitmedim. Gitmiyorum. Gitmiyorum şu anda.
Allah Tufes çok hızlı bastım arkadaşlar be.
Gitmedim be. Ne oldu be? Çakalların hükmü aslanlar ayağa kalkana kadardır. Hadi eyvallah.
Arkadaşlar gideceğim bu sefer herhalde. Bak ah be arkadaşlar vurdu kafamızı da.
Hepsini... Aa ben yine gittim abi ya. Başlayacağım 25 olarak bir daha geliyorum. Furkan Yiğit. Hadi kanka.
Kardeşim deniyorum. Ulan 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 çok zor arkadaşlar be. Arkadaşlar gidiyoruz.
Hadi kardeşim. Hadi kanka.
Arkadaşlar atılmayacağız. Atılmayacağız diyor. Her şey kurtulduk.
Helal lan. Kanka ben yine gittim.
Oh.
Sen iki tane adam değiştirdin.
Arda Bey.
Biz 100 tane adam değiştirdik.
<laughs> Arkadaşlar Arda yarısı.
Kolsuz ben ama hiç böyle oynamam ya.
Arkadaşlar elenen adamların yarısı Arda'nın zaten. Allah ne oluyor kardeşim?
Aynen 15'i benim.
Şöyle bir TGP sen öldün biliyorsun değil mi?
O nasıl bir hareket ya? Kanka hani senin boynuna doğru çıkıp Rey Mysterio hareket çekmeye çalıştı ya sana.
Ha.
Orada işte Batista Bomb falan çekiyordu. Onu reverse yapsaydım. Ben geçen yaptım bu adamı. Zack Ryder olarak geliyor. Arkaya çekti lan.
Yapabilseydik iyiydi. O aynen arkadaşlar. Herkes birbirinin hareketini çalıyor arkadaşlar. Oha! Arkadaşlar sağ tarafı gördünüz mü? Adam 500 metre öteden bir koydu şeyi.
Karl Anderson. Koçum sen.
Ne yapıyorsun kalk?
Oğlum Karl Anderson bacak fetişi.
Abi sen <laughs> kalk lan kalk. Ağzını kırdım bu grubu.
Senin maşallah.
Force within the ring.
Bobby Roode da artık arkadaşlar ölmüş.
Anderson with a nice reversal.
Oğlum Zack Ryder nasıl gülüyor lan? Benim enerjimi yerine getirdi adama bak. Böyle bir gülüş mü var?
He's simply reminding him that he's here.
Şu an kimi döveceğiz?
Abi adama...
TJP gel bakalım abi.
And he delivers a knee.
Allah Karl Anderson.
Ya sen hayırdır ya benim kardeşlerime.
Ağzına vurayım şu Karl Anderson'ı ya.
Sen benim kardeşlerime hayırdır ya.
There's the suplex.
Oğlum adama vuramıyorum lan.
Not every move is designed to get the fans off their feet.
Güzel. Arkadaşlar isterseniz bunun hikaye modu da gelebilir ama
Aynen arkadaşlar, isterseniz tabii.
Great move.
aynen isterseniz yazarsanız arkadaşlar bunun hikaye moduna çekebiliriz.
Whoa, missed by a large margin there.
Şu an arkadaşlar biz öylesine bir hani uzun zamandır video gelmiyordu, bir de canımız video çekmek istedi arkadaşlar, çekelim diye bir video çekelim dedik.
Come on, how do you miss by that much? Ain't no stopping him now. Oh, man, this is crazy. And it's time for number 26.
Bu arada sen mi atılıyorsun? Sen mi atıyor musun? Karl Anderson gel lan bakalım.
He's making his stand here with this attack.
Allah kime uçtuğumuz belli değil be.
Baron Corbin. Oğlum biz
Making a move.
TJP.
Allah'a emanet valla.
He lands a jarring forearm.
TJP gel abim. Çok güzel.
Nicely done.
Kanka bu nasıl bir hareket ya?
Baron Corbin'i oğlum ne oluyor?
Just making his
Kimi kime vurdu belli değil
Bacak
presence felt there.
arkadaşlar. Bir şey göremiyorum.
omuz, bacak omuz, bacak omuz.
Baron Corbin gel abi bakalım sen.
Abi benim bacak omuzumu kim engelledi ya?
Arkadaşlar ulan Sin Cara.
Oh, the reversal by Karl Anderson.
Sin Cara, Sin Cara bırak koçum. Oğlum adam beni karşıladı.
He looks a bit off his game here.
Furkan olur. Ah, helal lan.
He looks incredibly motivated, though.
Eyvallah eyvallah.
Don't expect him to be down for long.
Arkadaşlar bu sefer bizi yatırsalardı gidebilirdik.
The Royal Rumble match will absolutely test your resolve,
Hayırdır kardeşim sen?
Oha reverse yedik lan.
guys, and that's exactly what we're seeing here with him.
Furkan ben bir daha gidiyorum herhalde kanka.
<laughs> Arda yeter gözünü seveyim.
He's still in considerably better overall shape than his
Kanka ben yine gidiyorum.
Arda ah gitmedim bu
Bu
opponent right now.
sefer.
I mean, it seems to me like he still has plenty of fight left in him.
sefer gitmedim. Bu sefer yani hadi gitmeyeyim yani hani. Daha yeni geldim ya.
Bu sefer gitmeyi verin be.
Oh, what a great escape. Wow, I cannot believe it, Michael.
Oğlum full adam lan, adam full şu anda. Birinin gitmesi lazım ki yeni adam gelsin. Baron Corbin bir kalk lan.
Knocked him right off his feet.
Sin Cara düzgündür abi be.
Bir kalk lan. Sen kaç saattir buradasın lan? Bir ölmedin ya. Öl artık.
This might be big. And he gets it with the counter.
Arkadaşlar kimse gitmiyor yani. Herkes burayı belledi ha.
That's a great example of a highly efficient and highly effective strike.
Aa Baron Corbin gitmiyor. Oğlum arkadaşlar ölmüyor kimse lan. Sin Cara yürü abi sen gitme adam.
What placement. The
Hadi abi.
Sin Cara yani
clothesline finds there's the elimination, Corey.
Ha Karl Anderson gitti zaten güzel.
What took him so long?
Abi Sin Cara ölümsüz müsün?
And there's the reversal from Sin Cara.
ölümsüzlerden kim kaldı?
Aynen. Eski.
Oğlum arkaya çekiyorum lan adama.
Counter.
Gidiyorum arkadaşlar ben de. Gidiyorum, hayırlı olsun.
No door position.
Hayırlı uğurlu olsun.
Arkadaşlar başarabilirsek başaracağız artık.
X.
Sizin için şu an başarmak için uğraşacağım.
Kare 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 kare.
Good running enziguri.
Ya Furkan sen kim yaptın ya?
Wow, what a move.
Arkadaşlar dayanıyorum.
Sin Cara hayırdır?
Dean Ambrose tonight.
Arkadaşlar dayanacağız.
Hayırdır lan?
Dayanıyoruz sizin için şu an. Kurtulduk.
Zack
Ben kurtardım.
Adamsın.
Ryder with nice contact there. Great offense by
Ya
Şimdi bekleyeceğiz.
Baron Corbin.
Furkan bu Sin Cara nasıl bir insan ya?
And what a reversal from Sin
Arkadaşlar adam öl artık.
Öl artık aynen kanka.
Baron Corbin looking a bit
Artık gider misin kardeşim?
Paranın doluğundan zaten kime uçtuğumuz belli değil.
uneasy here. He may have to start reevaluating his game plan.
Arda sen de yine
Ben sonra sana vururum.
Yeah, but of the guys in the ring right now, he's just as capable as any
dostu korku düşmanı huzur ver bakalım. Arda.
Senin bak.
of winning this thing
Kardeşim bir.
Seni var ya döverim seni.
and going on to WrestleMania. This is exactly...
Arda gidiyor.
There's the elimination, Byron. That was amazing.
Arda çok sağ arkadaşlar gördüğünüz gibi Arda yine dosta korku düşmanı huzur.
27 olarak gel artık. Kanka vallahi pardon özür dilerim.
Zack
Tamam sıkıntı yok.
Ben de gitmişim.
Ryder may be in a bad way here.
Sen neredesin?
Ha ben hayır lan ben ölüyorum ben.
Arkadaşlar. Ha gitmemiş gitmemiş. Ne oluyor dedim lan.
Ben kendimi bir an göremeyince.
Back down now.
Ulan dedim ne oluyor?
Hey, if he can't handle a little
Aha Sin
Ben
punishment here and there,
Cara gibi.
yine gidiyorum. Furkan bak gidişe bak kanka.
maybe he has no business being in the Royal Rumble match.
Bak nasıl gidiyorum bak şimdi. Aa gitmiyorum lan.
But remember, guys, his opponent has a long way to go if he's
Adam tam bir de ipten orada finishecek lan bana.
Bu sakat sinek ne yapıyor sol tarafta?
looking to even things up here. He is a one-man gang in there.
Herkes bir şeyler yapıyor arkadaşlar. O
El alem.
And we're back to this form of attack.
ne yapıyorsa Allah'a emanet takılıyor oralarda.
Sen kime hareket şekil şükül yapıyorsun lan? Tijip bak çoktur lan sen. Sen çok büyüttün.
Twice as nice. Oh, boy, he is... There's the elimination, Byron.
Bacağım kadar boyun var. Tüylü tüylü oyun var.
That was
Dean
Aha Sin Cara gidiyor.
amazing.
Ambrose.
Apparently, he can Summon this kind of energy at will.
Sin Cara gidecek mi? Gitmedi. Kurtuldu Sin Cara. Arkadaşlar Sin Cara ölümsüz müsün kardeşim be? Be.
Dean Ambrose ne oldu kardeşim?
And gets out of harm's way. If you're a betting man,
Ne oldu aslanım?
Sin Cara arkadaşlar yine kurtuldu be.
this is the one to put your money on.
Kanka sen geliyorsun herhalde.
Geliyorum.
Look out, this
No way
No way
changes things
Jose.
Jose. Ya oğlum arkadaşlar bu adamın da.
big time. A fresh superstar usually does, Cole.
Ya. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok.
Ain't no stopping him now.
Bununla bakalım şampiyonluk getirebilecek bize.
And a lethal clothesline.
Direkt Jack Ryder'ı seçmesi de ayrı bir olay.
His strikes have a little extra on them tonight.
İnşallah yani.
Şimdi Zack Ryder'ı
Abi bu nasıl bir reverse check yapma şekli ya?
Wow, can't believe Dean
geri zekalı. Bu kim lan?
Kanka bizim küçük eniştemin yaptığı
Ambrose got out of that one.
Sen Dean Ambrose musun Arda?
reverse'ı hatırlıyor musun?
Değilsin değil mi?
Hayır kanka.
Sen Zack Ryder'sın.
Not even close. Jeez,
Allah.
Oğlum adam sana
that was embarrassing.
<laughs> Eyvallah.
adam arkaya sen tek tek vurdun. Nasıl bir olay ya?
Bu kimdi şu sakat sinek şu? Noam Dar mı bu? Oha bu daha gitmemiş mi Noam Dar?
Noam'dır hala gitmedi lan.
Vay anasını satayım, bu nasıl gitmez lan?
We got entrant 28 on the way.
Çık git lan. Arda başarabiliyor mi? Başarabiliyor mu? Gidiyorsun herhalde.
Gidiyorum herhalde.
This adds a whole new dimension to this
Allah.
Aha bizim küçük enişte.
match, guys. You're absolutely right, Cole.
Johnny Gargano geldi arkadaşlar. Hayır lan yok yok oğlum bu değil o.
Yok o bu değilmiş tamam.
Aynen bu değil, bu değil.
Delivering the knee.
Ama isimleri aynı ya. Johnny, John.
Yok onun ki Jack lan.
Oh boy, he is rolling.
Aynen onun Jack'ti doğru.
Jack Gallagher'ıydı o.
And that's
Oğlum nasıl gitti lan gördün
Şimdi
elimination right there,
mü?
Allah belasını arkadaşlar şu git artık.
guys, with an exclamation point, no less.
Noamlar bir uzaya. Ya ağzına sıçtım çocuğu ya.
Arkadaşlar git artık Noam Dar, git lan.
A skull-crushing enzuigiri.
Ya oğlum bu nasıl bir hareket ya?
Johnny Gargano abi.
Looks like we might get an
Şöyle gargara ya.
Arkadaşlar adama vuruyorum ben ölüyorum yani.
elimination, guys. And he goes down hard. Yeah, and I think you know who's going to enter next.
No Way Jose ne yapıyorsun oğlum ha?
Kalk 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 kalk.
Bunu yapacaksın be.
Burada
Bunu da yapıver be.
Byron, look who we have here.
kanka X'e basınca daha hızlı kalkıyorsun. X X X X yapınca.
This changes the entire complexion of this match.
Kardeşim bir yere attık. Allah Sin Cara'nın gitmesine geldik arkadaşlar yanlışlıkla ya bugün de.
Bugün de
Bugün de yine dostluk ordu düşmanımızı veriyoruz.
You can't put a price tag on landing that perfect strike.
Ben buna signature mi yedim? Yok yememişim.
And that nailed him.
bütün falan geldi. Kalk. Kalk.
Wow, did you see that flip, King?
Yine kalktık arkadaşlar. Ya bir kalksaydık be.
This might be the end of the road for him, Byron. Well, if he can't get back to his feet, you're out.
Arkadaşlar düşene bir de gördüğünüz gibi Sin Cara vuruyor be.
There's the elimination, Corey.
Bir kalkan be.
Düşene bir de sen vur ya.
What took him so long?
Ne oldu koçum?
And that's
Hep siz mi
Adamsın.
elimination right there, guys, with an
atacaksınız lan?
Adamsın arkadaşlar.
exclamation point, no less. I think I know who this is.
Şimdi şunu bir... Epico Colon da mı gelmiş?
Aynen.
Epico o finisher'ını yapsın.
O finisher'ını bir yapsın da.
Biz bir taktiksel tekleyeceğiz.
Both arms hooked by Epico.
Samoa Joe geldi.
Hiç güzel değil bu arada finisher'ı.
Oh, gut buster.
Oo fena değil aslında lan.
That has got to be it. And now here's Samoa Joe.
Şu kimdi?
Samoa Joe geliyor.
Noam Dar.
Ayı ayı.
A lot of momentum behind that flying forearm.
Tamamdır kalk.
There's the elimination, Corey.
Gitti mi?
Gittim.
What took him so long? And here's Samoa Joe.
Arkadaşlar Arda yine gitti ve gelemeyecek zaten.
Sakın gitme, sakın gitme, sakın gitme.
Out of his mind. He's taking some
Arkadaşlar
Lütfen sakın gitme.
offense. He came into this match expecting a fight, and that's exactly what he's getting.
yeter diyor No Way Jose. Dağdan gelip bağdakini
The match will
Ben gelemeyeceğim mi?
kanka 30 kişi geldi.
absolutely test your resolve, guys, and that's
Samoa Joe geldi sonra arkadaşlar.
Sen No Way Jose'yle kazanırsın
exactly what we're seeing here with him. The
Aha.
inşallah.
good news for him is that he doesn't appear to have taken too much offense up to this point,
Git lan. Arkadaşlar sinirlen.
Samoa Joe
but that could obviously
Ayı.
hayvan ya.
all change here.
Ayı ya.
His drop kick
Arkadaşlar ne yapıyor lan bu?
Bu nasıl bir... Abi Osmanlı tokadı bizim
finds the mark.
<laughs>
hareketimizi çalıyor ya.
Surprising with a chop.
Mesela kung fu yapıyor. Pinti panda arkadaşlar bu.
Unleashing it for the second
<laughs>
<laughs>
time now.
Panda harbiden ama. Oğlum
Aynen panda.
Whoa, look out.
Oha!
ne oluyor lan?
Arkadaşlar uçuyoruz gördüğünüz gibi. Yine uçtuk arkadaşlar. Hileyi ben bir kapatayım.
Hile geliyor hile.
Second time we're seeing this here.
<laughs> Aynen ban geliyor ban.
Ya Epic oğlum abim bak yeter lan bir. Abicim beni bir bırak be.
Oğlum adam bacağının altından geçti lan.
Öyle. <laughs> Aynen.
Spider-Man mi oynuyoruz mübarek?
Allah bu nasıl reverse lan?
Bacağını kırdı lan. Sen suratına tekme attın, adam bacağını kırdı senin.
Look at this.
Oğlum Noam'dır öldü.
He's going back to an old friend with that
Samoa Joe yapmaya çalışıyor.
Samuel Joe Noam da hakikaten arkadaşlar.
one.
Oğlum bu kazanırsa var ya olay olur. Aa, ben bunu buraya atmayacaktım da.
That might have hurt his head just as much.
Finisher'ın falan bir şey de yok. İyi bari şunu döveyim.
Taken off his feet here.
Dolacak neredeyse finisher da.
Oğlum Samoa Joe ne yapıyor lan?
So dangerous.
Gerizekalı Samuel Joe. Ha çık git abi sen de bir. Ha şöyle arkadaşlar şunu ben bir atayım.
Nice job getting out. There's the
Of.
Of, birinin kafa gitti.
elimination, Byron. That was amazing.
Noam Dar'ın kafa gitti.
Noam'ların kafa gitti.
Samuel Joe'yu halleden biz bir.
Kanka bu Samoa Joe nasıl bir insan ya?
Bir saniye atabilirse arkadaşlar ellemeyeceğim.
Aynen lan.
Arkadaşlar hatta biz bir Samuel Joe'ya bir hidingler mi yapsak?
Remember, no pinfalls, no submissions. You have to throw your opponent over the top rope with both feet hitting the floor.
Atsın mı? Atsın. Sen ondan sonra onu ellemeye başla. Senin de signature'ın gelecek. Signature yaparsan bir de finisher'ın gelecek. Finisher'la da atarsın.
Aynen öyle deneyeceğiz arkadaşlar. Taktikler taktikler. Bakalım bekleyeceğiz arkadaşlar şimdi.
Ama Noam'dır öldü, adam gitmeyi unuttu. Adam öldü, gömmeyi unuttu. Hala gitmedi ya.
That could have been disastrous, Byron.
Hakikaten arkadaşlar Noam Dar... Aha, ulan nasıl atamazsın dedi
No doubt. In fact, I'm a little surprised we didn't see an elimination
Noam
arkadaşlar No Way Jose.
there.
Hoca ha signature Bu
Noam Dar'ı ben balledim arkadaşlar.
Look out.
nasıl bir hareket ya?
Ya Noam Dar sen nasıl bir malsın ya?
Noam'lar bir de kazanan oluyor mu?
He's on the defensive now.
Arkadaşlar artık kazanamasınlar.
This may very well be one of his toughest challenges in a very
Ah
Oh be,
long time.
be.
I'm shocked he's even still in there, guys.
ikinci reverse kaçırdık arkadaşlar. Bu iyi olmadı bizim için.
Given the punishment he's taken, I figured somebody would have eliminated him by now.
Şimdi arkadaşlar bu beni atarsa sıkıntı büyük. Oğlum ne yapıyorsun? Bir bırak lan beni. Ağzını burnu. Oğlum.
Dirty Deeds.
Arkadaşlar kafa gitti benim ya zaten. No Way Jose'nin azıcık bir aklı vardı arkadaşlar.
Missed by a large margin on that one.
Onu da Noam Dar sağ olsun halletti.
Ne oluyorsa tımarhaneden kaçmış delilere benziyor.
He's better than that.
<laughs> Aynen aynen. Tam o. Çık git lan.
Noam'ların da gözlerinin altı mor.
Arkadaşlar abicim beni bir bırak be.
Ayıyı nasıl koştu arkadan gördün mü sen?
<laughs> Domuz gibi arkadaşlar. At artık bak, o kadar oraya yatırdım ben onu Samuel Joe.
<laughs>
Looks to make an elimination here.
Ben de kalk, sen gelirse ben de bir kalkın be.
Bu sefer gidecek Noam'lar hani. Hani gitsin yani hani.
İnşallah.
Here we go, guys.
Ben de Samuel Joe arkadaşlar bir signature. Samuel Joe'yu ben bir seçeyim.
Elimination coming up.
Ben signature. Bir signature gitti.
Gitti.
And that's elimination right there, guys.
Kalkabilirsek arkadaşlar bugün.
With an exclamation point, no less.
Arkadaşlar bir ya. Oğlum Samuel Joe yeter diyor. No Way Jose.
Abicim beni bir bırak diyor.
He might have it.
Signature yapıyorum arkadaşlar. Uf.
Oh,
Bir koymuş.
Signature güzel be.
Bir koymuş var ya.
Arkadaşlar şimdi bunu bir finisher'la bir yolladık mı? Bu iş tamamdır.
Köşeye at kanka.
Şöyle hemen bir koşu. Ah be. Finisher geldi bu arada arkadaşlar.
He turns it around.
Senin bir de son reverse'ün kanka.
Kötü oldu. Aynen. Benim de reverse hakkım da bitti. Bundan kurtulduk.
Helal kanka. Helal kanka.
Kurtulduk.
Reverses that one.
Abicim.
Ah
Oh, he's able to reverse it.
Allah Allah be.
be.
Reverse'üm bitti arkadaşlar şu an. Yani öleceğim.
Bence bu şu an bunu finisher mı?
That slam put him in a bad way, guys.
O.
Atarsam arkadaşlar
Samoa Joe is looking
Aa, finisher yiyeceğiz.
arkadaşlar finisher yiyeceğiz. Sonra beni atarsa biteriz. Yani reverse'ümün acil gelmesi lazım. Yok arkadaşlar şu an. Ya bir oyuncunun çaresiz kaldığı anlar arkadaşlar görüyorsunuz.
Oğlum bunun finisher'ı arkaya doğru mu yapmak mıymış?
Hiçbir şey yapamıyorum. Öyleymiş. Bundan kurtuldum, kurtuldum.
Aa geldi.
Buldun mu?
In a spot like this.
Kanka yuvarlak yuvarlak yuvarlak.
Ah be.
Especially in a Royal Rumble match, Michael.
Arkadaşlar gidiyorum.
Kare kare yuvarlak yuvarlak.
Arkadaşlar bu çok zor be.
Trying for the elimination here.
Çok zor be. Zaten öldün kanka ama Samoa Joe hayvanı kazandı.
Aynen. Ya da var ya.
Huge elimination right there.
Arkadaşlar <laughs> reverse'ümüz bitmeseydi ya sen kazanabilir miydin lan?
Da var, <laughs> da var ya.
Ya geri zekalı arkadaşlar işte. Ya kazandı arkadaşlar.
İşte gördün mü? Biz bir ağlamasın diye verdik o yüzden.
Yapacak bir şey yok. Aynen bilerek kaybettim arkadaşlar. Şey yapmayın öyle.
Şu ayının bir sevincine geçelim. Vallahi bile itlik oluyorum böyle insanlara ya.
Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar bu Samuel Joe İnsan değil kardeşim bu.
Bu nasıl bir insan ya? Boğa ya. Tam bir boğa.
Hayvan bu ya. Kanka istiyorsan artık videonun sonuna gelelim.
Aynen.
Arkadaşlar artık videonun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Kanka senin söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.
Ve hoşça kalın.
Hoşça kalın.